Biraz izbe bir yer ama böyle şeyler anca saklı gizli yerlerde olur.
Nedir o olan?
Göreceksin. Sabret.
Allah'ım ne olur korktuğum başıma gelmesin, ne olur. Neden baba, neden?
Kudret amca. Söyle Allah aşkına ne oluyor? Nedir bu kadar önemli olan bu saatte?
Şuraya dönünce geliyoruz hemen.
Burası mı?
İşte geldik.
Berşan dur!
Lara?
Yapma baba. Yeter artık.
Baba mı?
Aradığın adamı buldun işte. Yap bakalım ne yapacaksan yenilmez Berşan.
Ne olur dur baba. Onu seviyorum.
Sevdam kavurur yakar, ağlayamam ben kimseye. Bakma sen gözlerime, gözyaşlarım yürek yıkar. Silahlar vurmaz beni, kurşunu yürek atar. Uğruna akar kanım, aşkına eşkıyayım. Silahlar vurmaz beni, kurşunu yürek atar. Uğruna akar kanım, aşkına eşkıyayım. Silahlar vurmaz beni, kurşunu yürek atar. Uğruna akar kanım.
Dokunma ona baba. O tetiği çektiğin an beni de vurursun.
Hayır Lara. Sen bu adamı seviyor olamazsın. Sen benim canıma kasteden birini seviyor olamazsın. Kızımsın sen benim.
Tanrı misafiri deyip evime buyur ettiğim adam yılanın tekiymiş demek. Neden her şey bir sır Lara? Neden daha önce söylemedin? Sana mı yoksa babana mı şaşırayım?
Söylemek istedim Berşan. İnan bana. Ama sana zarar vermesinden korktum. Allah aşkına dur baba. Ne olursun yapma.
Hani ben senin hayattaki tek varlığındım? Hani benim için dünyaları önüme sererdin? İlk kez çarpıyor yüreğim biri için. İlk kez birini gördüğümde avuçlarım terliyor baba.
Sus Lara, sus! Kimseye aşık olamazsın sen.